Kıymayı derin bir kaseye alın. Soğanı rondodan geçirin ve kıymanın üzerine ekleyin. Pirinçleri kaseye ilave edin. Salça, karabiber, tuz, kuru nane ve rondodan geçirdiğiniz maydanozları da ekleyin. Zeytinyağını ilave ederek kıymalı harcı iyice karıştırın. Top kabakların üst kısımlarını kapak olacak şekilde kesin. İçlerini kabak oyacağı yardımıyla çıkartın ve elinize bir miktar tuz alarak tuzlayın. İçine oyduğunuz top kabaklara birkaç delik açın. Tencereye dizdiğiniz kabakları çok sıkıştırmadan kıymalı harç ile doldurun. Kenara ayırdığınız kısımları kapak olarak kapatın. Hazırladığınız sosu tencereye ilave edin ve kabaklar yumuşayıncaya kadar yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar kapağı kapalı olarak pişirin. Afiyet olsun. Malzemelere ve ölçülere video açıklamasından ulaşabilirsiniz. Kanalıma şimdi abone olun, yeni tarifleri kaçırmayın.